Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir NBA videosundan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Başta Fenerbahçebeko Asvel maçı olmak üzere Euroleague tahminlerimi de paylaştım. Sağ üstte yer alan kutucuktan, butondan ulaşabilirsiniz. Kanalımı ziyaret ederek de diğer videolara göz atabilirsiniz. Bu videoda gündemimizde NBA'de bu gece oynanacak olan Brooklyn Nets, Detroit Pistons, Houston Rockets, Cleveland Cavaliers, Phoenix Suns, Dallas Mavericks ve Los Angeles Clippers, San Antonio Spurs maçları yer alacak. Hızlıca gündemimize geçelim. İlk maçımızla başlayalım. Brooklyn Nets, Detroit Pistons karşılaşması. Türkiye saatiyle bu mücadele 3.30'da oynanacak. Brooklyn Nets'te Sharpe durumu maç saatinde belli olacak isim. Kevin Durant ise bu karşılaşmada forma giymeyecek. Durant'in hemen hemen bir 15 gün sonra, 10 gün sonra dönmesini bekliyoruz. Bunu da söyleyelim. Diğer tarafta Detroit Pistons cephesindeki eksik isimlere bakacak olursak Isaiah Stewart, Killian Hayes ve durumu maç saatinde belli olacak isimler. Cade Cunningham ise sezonu zaten kapatmıştı, takımın süperstarı. Bakın ligin değil, takımın süperstarı. Marvin Bagley de bu karşılaşmada oynamayacak. Brooklyn bu sezon NBA'de şu ana dek çıktığı 46 maçta 29 galibiyet 17 mağlubiyet aldı. Kevin Durant'in sakatlandığı döneme kadar aslında çok iyi bir Brooklyn Nets olduğunu söyleyebiliriz. Doğuda zirveye de yükselmeye yaklaşmışlardı. Biz iki sezondur Brooklyn'in iyi bir kadro olduğundan ama kimyayı yakalayamadığından bahsediyoruz. Bu anlamda bu sezon Steve Nash görevden ayrıldıktan böyle 1-2 hafta sonra Brooklyn'in toparlanması bizim de söylediklerimizin makul ve mantıklı olduğunu göstermişti. Detroit Pistons ise ligin en zayıf takımlarından birisi, hatta belki de Houston Rockets'la birlikte en zayıf takımı bu noktada çekişirler. Brooklyn iç sahada bu sezon şu ana dek 20 maçta 13 galibiyet alırken Detroit Pistons deplasmanda 25 maçta sadece 6 kez kazanabildi. Brooklyn'de Kyrie Irving'in sazı eline alması gereken bir dönemdeyiz aslında. Takım kötü gidişi dur deyip 4 maçlık mağlubiyet serisini bozarken Utah Jazz deplasmanında Brooklyn Nets adına Kyrie Irving 48 sayı üretmişti. Bakalım bu maçta neler yapacak Kyrie Irving. Ben bu karşılaşmada Detroit karşısında Brooklyn'den net bir galibiyet bekliyorum. En düşük handikaptan. Handikaplar baremler şu anda belirli değil. Bu yüzden böyle bir tabir kullanıyorum. En düşük handikaptan maç sonucu bir denenebilir, mantıklı görünüyor. Gelelim ikinci maçımıza. Houston Rockets Cleveland Cavaliers mücadelesiyle devam ediyoruz gündemimize. Houston Rockets'ta Jabari Smith'in durumu maç saatinde belli olacak. Kevin Porter ise oynamayacak gibi görünüyor. Cleveland Cavaliers cephesinden bakacak olursak Cleveland'da Dylan Windler dışında herhangi bir eksik isim bulunmuyor. Houston Rockets bu sezon çıktığı 47 maçta sadece 11 kez kazandı. Sadece Batı'nın değil tüm NBA'nin en kötü takımı konumundalar şu anda.
Cleveland Cavaliers ise 49 maçta aldığı 29 galibiyetle Doğu Konferansı'nda aslında ilk dördün kovalar diyebiliriz ama bu yarışın içerisinde ne kadar kalırlar, bence burası tartışmaya açık, çok da kalamazlar diye düşünüyorum. Houston Rockets iç sahada 22 maçta 7 galibiyet alırken Cleveland Cavaliers deplasmanda 24 maçta 9 kez kazandı. Houston Rockets'ın kadrosunu açık konuşmak gerekirse zaten değerlendireceğimiz bir nokta yok. Yani milli oyuncumuz Alperen Şengün için maçlarını izlediğimiz bir takım. Alperen'le ilgili görüşlerimi de ben dile getirmek istemiyorum. Bu yüzden eleştirilere maruz kalıyorum zaman zaman. Houston Rockets son maçında Minnesota Timberwolves karşısında 119-114'lük galibiyetle sahadan ayrılırken Jalen Green 42 sayı 4 rebound 4 asist oynamıştı. Alperen Şengün 21 sayı 7 rebound 7 asistle iyi bir performans ortaya koymuştu kendisi adına. Son haftalarda yükselen performansı var Alperen Şengün'ün ama ben Alperen Şengün'ün açıkçası NBA'de orta düzey bir takımda çok da süre alabilecek kalitede olmadığını düşünüyorum. Ancak Houston gibi, Detroit gibi takımlarda oynayabileceğini düşünüyorum. Tabii bu benim şahsi görüşüm. Diğer tarafta Cleveland Cavaliers cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. Son maçlarında New York Knicks deplasmanında 105-103 kaybettiler ki biz bu karşılaşmada katıldan destek veren arkadaşlarla New York tarafında yer almıştık. Artı 6.5 maç sonucu 1 demiştik. Rahat rahat kazandı New York Knicks. Yani tercih rahat kazandı. New York Knicks maçı rahat kazanmadı tabii. Bu mücadelede Cleveland Cavaliers adına Jarrett Allen ve Donovan Mitchell'ın 24'er sayısı vardı. Bu oyuncular formda. Ricky Rubio'nun dönüşü önemli. Rubio yavaş yavaş takıma adapte olursa işin hücum noktasında Cleveland ayrı bir seviyeye çıkabilir. Cedi'nin de zaten süreleri artık gitgide azalıyor. O da NBA'de ne kadar tutunabilecek? Sanırım önümüzdeki yıllarda yeniden Euroleague arenasında orta düzey bir takımda izleyeceğiz milli oyuncumuz Cedi Osman'ı. Yani o da bu seviyelerde açıkçası çok kalabilecek bir oyuncu değil maalesef. Ülkemizden Yiğit Arslan gibi bir atıcı var. Ya bunun dışında ligimizde yine çok değerli oyuncularımız var. NBA yapabilecek isimlerimiz var ama yani Cedi ile Furkan Korkmaz hadi yine bir nebze atletizmiyle kurtarıyor, şutları kurtarıyor. Alperen Şengün'ü de ben açıkçası çok beğenmiyorum. Yani bu noktada ülke basketbolumuzun açıkçası geçtiğimiz yıllara nazaran, 2000'li yıllara nazaran 2020'li yıllarda geriye gittiğini söyleyebiliriz açıkça. Ben bu karşılaşmada Cleveland Cavaliers tarafındayım. Maç sonucu iki görüşüm mevcut. Phoenix Suns Dallas Mavericks mücadelesiyle devam edelim. Günün önemli maçlarından birisi Türkiye saatiyle 6'da başlayacak bu mücadele. İki takımdaki eksik sakat isimlere şöyle bir bakacak olursak Phoenix cephesinde Landry Shamet ve DeAndre Ayton'un durumları maç saatinde belli olacak. Cameron Payne, Jae Crowder ve Devin Booker oynamayacak. Booker bir süre daha yok. Hemen hemen Şubat ayının 7'sine kadar 8'ine kadar oynamayacak gibi. DeAndre Ayton'un da dönüşü, Chris Paul'ün de dönüşü takıma Phoenix'i biraz daha yukarı çıkaracaktır tabii ki. Dallas Mavericks cephesinden bakacak olursak onlarda Christian Wood'un durumu maç saatinde belli olacak. Maxi Kleber ise forma giymeyecek tek isim.
Phoenix Suns 49 maçta 25 galibiyet aldı. Son maçlarda yavaş yavaş toparlandı ki ekip olarak beğendiğim bir ekip ama eksikleri nedeniyle aslında biraz daha aşağılarda kalmışlardı. Şimdi yavaş yavaş yukarıya tırmanma zamanı onlar için. Dallas Mavericks'in iniş çıkışlı performansı devam ediyor. 49 maçta 25 galibiyet alan iki takımın karşılaşmasında Dallas formsuz olarak gelen taraf aslında bu karşılaşmaya. Dallas Mavericks deplasmanda bu sezon 23 maçta sadece 8 kez kazanırken Phoenix Suns iç sahada 25 maçta 18 kez kazandı. Ben bu maçta Chris Paul faktörüyle Phoenix tarafındayım. Maç sonucu bir görüşüm mevcut. Ve gelelim son maçımıza, Los Angeles Clippers San Antonio Spurs mücadelesiyle devam ediyoruz. Türkiye saatiyle bu mücadele saatler 6.30'u gösterdiğinde oynanacak. Clippers bu sezon NBA'de 50 maçta 26 galibiyet alırken San Antonio Spurs 47 maçta sadece 14 kez kazanabildi. San Antonio Spurs'te bu karşılaşmada bakalım eksik sakat isim Romeo Langford'un durumu maç saatinde belli olacak. Devin Vassell ise oynamayacak gibi görünüyor. Clippers cephesinden bakacak olursak bu listeye Luke Kennard ve Marcus Morris'in durumları maç saatinde belli olacak. John Wall ise bir hafta daha, 10 gün daha oynamayacak gibi. Ya iki takımın arasında ciddi bir kalite farkı var. Los Angeles Clippers, Los Angeles Lakers deplasmanında aslında aynı sahada oynuyorlar tabii maçlarını ama kazanmanın vermiş olduğu özgüvenle bu maça gelecek. San Antonio zaten ritimsiz, formsuz. Ben bu maçta Clippers tarafındayım. Tabii San Antonio'nun bu arada maç oynanmadan önce bir Lakers maçı da var. Bunu da belirtelim. Yani Lakers maçı ben videoyu çekerken henüz oynanmamıştı. Bunu da belirtelim. Şartlar ne olursa olsun ben bu maçta Clippers tarafındayım. Net bir galibiyet bekliyorum. En düşük handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.